Vatan için.
7 Haziran 25. dönem milletvekilliği genel seçimlerine az bir zaman kala siyasi partiler bir bir kendilerini göstermeye başladı.
Olsun atama, bir oyun var o da vatana. Teşekkürler.
Seçim çalışmalarını yürüten Vatan Partisi tarafından düzenlenen basın açıklamasına Muğla Milletvekili adayı Süha Ziya Gökalp ve Bodrum İlçe Başkanlığı yönetimi katıldı. Bodrum Belediye Meydanı'nda düzenlenen basın açıklamasında konuşan Süha Ziya Gökalp, Aydın'ın Bozdoğan ilçesindeki seçim bürosu açılışında yapılan saldırıyı kınadı. Vatan Partisi Muğla Milletvekili adayı emekli bürokrat Süha Ziya Gökalp yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Aydın ili Bozdoğan ilçesindeki Vatan Partisi seçim bürosunun açılışı nedeniyle 5 Mayıs günü ilçeye giden partimizin Aydın Milletvekili adayı terörist başı Abdullah Öcalan'ı sorgulayan komutanımız Hasan Atilla Uğur'a ve partili dava arkadaşlarımıza yapılan menfur saldırıyı esefle kınıyoruz. Bu saldırılar mücadelemizi engelleyemeyeceği gibi kararlılığımızı daha da pekiştirmektedir. Bu hain saldırıyı kimlerin organize ettiği ve altında yatan sebepler mutlaka ortaya çıkartılacaktır.
Gökalp konuşmasının devamında 7 Haziran günü yapılacak olan seçimlerde sandık güvenliği ile ilgili şu sözleri sarf etti.
Basın yayın organlarında ve sosyal medyada seçim sandıklarının güvenliğiyle ilgili şüpheler dile getirilmektedir. Bunların bir örneği ise yaşadığım Bodrum Akyarlar'da yaklaşık 4500 seçmen vardır. Sandık başkanlıklarına özellikle iktidara yakın kişiler atanmıştır. Bunlar ilçe seçim kuruluna gidildiğinde ismen ortaya çıkartılabilir. Vatandaşlarımızın şüphesi olmasın ki Vatan Partisi olarak sandık güvenliği ile ilgili gereken tedbirleri almaktayız. Öncü kadınlarımız ve gençlerimiz Atatürk ilke ve inkılaplarına nasıl sahip çıkıyorsa bu konuda yapılmak istenecek her türlü kanunsuzluğa karşı da sandıklarına sahip çıkacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Açıklamaya katılan partililer her şey vatan için sloganları atarak açıklamaya son verdi.